Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri 2021 yılında karşıma çıkan ve beni çok etkileyen bir kitapla tanıştırmak istiyorum. Kitabın adı Beni Bu Kadar Sevme Anne. Kitabı kendisi de benim gibi emekli bir öğretmen olan sevgili Ahmet Naç yazmış. Kitapta yazarın kendisi olduğunu düşündüğüm Mustafa karakteriyle Bahar adında 7 aylık hamile bir annenin konuşmaları üzerinden yürüyor kitap. Bahar kendisi de bir psikolog ve hamile olduğunu öğrendiği günden itibaren o kadar çok kitap okumuş ki çocuğumu kucağıma almadan önce hazır olmalıyım kaygısıyla adeta bir üniversite bitirmiş. Tabii çok kaygılı, bu kaygıları yüzünden de eşi tarafından arkadaşları, tanıdıkları Mustafa ile görüşmesi için ikna ediliyor. Ve kitap da böyle başlıyor. Kitap 2018 yılında yazılmış. Benim kitapla karşılaşmam 2021 yılında müdürlüğünü yaptığım okulda bir ebeveyn farkındalık projesi hazırlarken oldu. Ekiple beraber pek çok kitap taradık ve bu kitap karşımıza çıktığında da bu kitabı projemizin ilk kitabı yapmaya karar verdik. Ve yine şöyle bir temennide bulundum. Umarım bu kitabı bütün anne adayları, anneler ve öğretmenler okur. Kitabı bu kadar çok sevmemin sebeplerinden biri de kitapta o kadar çarpıcı tespitler var ki ve bu tespitlerin çoğunu da benim hem öğretmenliğim hem ebeveynliğim sırasında kendim de inandığım, yapmaya çalıştığım pek çok doğruyu da kitapta buldum. Tabii hatalarımı da buldum. O yüzden de keşke ebeveynliğimin ve öğretmenliğimin ilk yıllarında karşılaşsaydım dediğim bir kitaptı. Umarım sizlerin de ilgisini çeker, okursunuz. Umarım benim kadar beğenirsiniz ve kendinize bazı yol haritaları bulabilirsiniz. Amacımız sizin sadece bilinç oluşturmak. Zaten bütün videolarımda, kanalımda çektiğim bütün videolarımda bilinç oluşturmaya çalışıyorum. Bu videoda aynen öyle. Bu kitapta o yüzden sizin için tekrar inceledim ve bazı notlar çıkardım. Öncelikle kitabın ilk başlangıç sahnesiyle sizi buluşturmak istiyorum. Kitap çok çarpıcı bir sahneyle başlıyor. Bir kitap satan mağazada, kitap okunan bir köşe de var o mağazada. Kitap okuyan bir anneyle 7 yaşındaki kızı Öykü'nün bulunduğu bir sahne. Anne kitabını okurken Öykü bozuk paralarını sayıyor. Saymayı bitirdiğinde 35 liram var anne. Annesi de almak istediği kitabını alabilirsin diyerek Öykü'yü reyonlara doğru gönderiyor. İhtiyaç duyduğunda da mağaza görevlilerinden yardım alabileceğini söylüyor. Öykü mağaza görevlilerinden birinden yardım isterken mağaza görevlisi Elif Hanım etrafına bakınıyor. Kesinlikle işte bu çocuğun annesi babası nerede, yalnız mı gelmiş bu çocuk diye düşünüyor herhalde. Sonrasında onu doğru yöne doğru yönlendirdikten sonra içinden kendi çocuğunu düşünüyor. Asla böyle sorumsuz bir anne olmayacağım diye kendi kendine düşünüyor. Peki siz Bu konuda Elif Hanım gibi mi düşünüyorsunuz? Yoksa Öykü'nün annesinin tutumunu doğru buluyor musunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Öykü kitabı bir süre sonra kitabı bulmuş şekilde kahraman edasıyla geri dönüyor ve annesine, anneciğim işte aradığım kitabı buldum, tam da istediğim buydu gibi. Annesi o zaman kitabını öde de çıkalım dediğinde ilk kez kitabın arkasında fiyatına bakıyor ve 37 lira anne, 2 liram eksik diyor annesine. Annesi de ona bazen istediğimiz şeyleri almamız için paramız yetmeyebilir. Bu benim de başıma geldi zaman zaman. Daha planlı ve bütçemize uygun davranmalıyız. Ben de öyle yapıyorum, sen de öyle yapmalısın. Mesela baban yeni bir telefon almak istiyor ama bir ay daha beklemek zorunda. Sen de 3-4 hafta daha bekleyebilirsin dediğinde Öykü ama anne bu kitaptan bir tane var, satılabilir, birkaç gün sonra buraya gelemez miyiz diye soruyor. Annesi de ona biliyorsun babam ve ben çok yoğun çalışıyoruz. Ayda bir günü buraya ayırıyorum. Sen de birkaç hafta daha bekleyebilirsin. O zaman tekrar geldiğimizde bu kitabı alırız diyor. Öykü kendince bazı çözümler düşünüyor, planlar yapıyor ve içinden belki birine sormalıyım diyerek kalkıyor. Annesine de anneciğim birazdan geleceğim, sen beni çıkış kapısında bekle. Bir süre sonra Öykü annesi kapıda çıkış kapısında beklerken Öykü geliyor ama elinde bir kitap yok. Ama çok üzgün de değil. İlginç şekilde. Kapıdan bu şekilde çıkıyorlar. Biraz yürüdükten sonra annesi kızını teselli etmek için eminim bir ay sonra geldiğimizde kitap orada olacak ve biz o kitabı alacağız Öykücüğüm. Öykü annesine anne buna hiç gerek kalmadı. O kitap benim diyerek sırt çantasını işaret ediyor. Annesi o anda kala kalıyor ve içinden İnşallah bunu yapmamışsındır Öykü diyerek kendi kendine içinden geçiriyor. Oradaki bir banka oturduklarında Öykü sırt çantasını açıyor ve içinden bir not defteri çıkarıyor. Not defterini annesine gösteriyor. Diyor ki anneciğim kitabı teslim etmeden önce yayın evinin ve yazarın telefon numarası ve adı vardı. Onu aldım. Belki yakında kitapçıları arar sorarız. Olmadı ben bu numaradan yayın evini ve yazarı ararım. Annesi içinden derin bir rahatlama hissediyor ve içinden şöyle geçiriyor. Ne beklenirdi ki senden? Sen bir ödev canavarısın. Bahar'la kızı Öykü yine bir okulun önündeler bir sahnede. Burası bir anaokulu. Okulun ilk günü. Okulun önünde kaldırımın kenarında arabanın içinde bekliyorlar. Böyle kalabalık, veliler, çocuklar. Okulun girişi o kadar kalabalık ki. Bahçede çok kalabalık ve neredeyse velilerin arasında çocuklar neredeyse görünmüyor. Ve Öykü bir soru soruyor. Onlar neden gelmişler ki? Onlar neden bahçeye giriyorlar ki? Diyor. Bahar da içinden çocuklarını çok seviyorlar. Bu bir annelik yarışı. Kimin çocuğunu daha çok sevdiğine karar verecekler. İçlerinden en başarılısı bütün engelleri geçip sınıfa girip oturabilen olacak. Çünkü onlar çocuklarını çok seviyorlar gibi düşünüyor. Ama Öykü'ye şöyle söylüyor. Belki çocuklarını çok sevdikleri içindir. Ama burası 6 yaşındakiler için. Farkına vardıklarında herhalde çıkacaklardır. Yoksa böyle üniversiteye kadar her gün okula gelmeleri çok zor.
Diyor. Ve ondan sonra Öykü'ye bahçedeki bir bayanı gösteriyor. Bu diyor okulun müdüresi. Her konuda ona danışabilirsin. Öykü de annesine ne kadar zor olabilir ki anne, 2 tane sınıf varmış. Bulmam çok kolay. Beni merak etme anne, iyi olacağım diyerek iniyor ve bahçe kapısından girerek Nuray Hanım'ın yanına gidiyor. Nuray Hanım'a kendini tanıtıyor. Zaten Bahar'ın düşüncesi tabii bu. Nuray Hanım etrafına bakınıyor. Bu çocuğun annesi babası nerede diye. Çünkü hiç alışılmış bir şey değil. Sonra bir öğretmenin yanına çağırıyor. Onun kulağına bir şeyler fısıldıyor. Öğretmen de etrafına bakınıyor. Şimdi muhtemelen işte o da bu çocuğun annesi babası nerede diye. Yani şaşkınlık verici. 6 yaşındaki bir çocuk okula kendisi gelmiş ve öğretmenleriyle konuşuyor. Şimdi size soruyorum. Çocuğunuz ana sınıfına başlarken böyle bir sahne gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Ya da kendi çocuğunuzun ana sınıfına başladığı günü hatırlıyor musunuz? Görüntü nasıldı? Siz nasıl davrandınız? Diğer insanlar nasıl davranıyor? Ve burada Bahar Hanım'ın tutumunu nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Şimdi ödev canavarı olma konusuna gelince de Öykü okula başladığı ilk ayda tabii okuma yazma bilmiyorlar. Öğretmen tahtaya ödevler yazıyor. Diğer öğrencilerin anneleri geliyor. Bu ödevleri alıp işte akşam çocuklarına yaptırıyorlar büyük ihtimalle. Ama Öykü'nün annesi gelmiyor tabii. Ve Öykü kendince bazı çözümler bulmuş. Böyle işaretler, bazı taktikler bulmuş. Ödevleri alıyor. Bir süre sonra da sınıftaki bütün herkes ödevleri Öykü'den alıyor. Öykü'nün adı da böylece ödev canavarına çıkıyor. Bu sıkıntıyı fark eden öğretmen bir süre sonra bir WhatsApp grubu kurarak son derste velilere ödevleri atıyor. Ama Öykü'nün annesi bu WhatsApp grubundan ayrılıyor. Bu çarpıcı sahne üzerine size sormak istiyorum. Yani siz bir kitap almaya gittiniz. Kızınız para biriktirmişti ama kitabını almaya parası yetmedi. Siz bu durumda ne yaparsınız? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Kitabı bu kadar çok sevmemin sebeplerinden biri de kitap sadece annelere değil aynı zamanda öğretmenlere de bir kılavuz niteliğinde. Gerçekten belki bildiğimiz ama ve görmediğimiz, görmek istemediğimiz pek çok gerçeği yüzümüze çok yalın bir şekilde bize gösterdiği için çok değerli. Aynı zamanda benim de hem öğretmenlik hem ebeveynlik sürecinde doğru olduğunu, doğru yaptığımı düşündüğüm şeyler karşıma çıkınca da ayrıca ben kitapla böyle özel bir bağ kurdum açıkçası. Ve kitaptan sizler için bazı notlar aldım ve bu notlarımı sizinle paylaşarak sohbeti sürdürmek istiyorum. Ama şunu da itiraf etmeliyim ki o kadar çok not aldım. Kitabın her satırı, her kelimesi gerçekten benim için çok değerliydi. Gerçekten birileriyle bunları paylaşmak istedim ama tabii tahmin edersiniz ki bir videoya sığmaz. Bahar'la Mustafa'nın görüşmeleri, Mustafa'nın bir öğrencisi Alper üzerinden yürüyor genelde. Alper'in hayatından örnekler vererek nasıl bir ebeveyn olması gerektiğini Bahar'a anlatmaya çalışıyor Mustafa. Alper'in annesi Rukiye Hanım'ın doğru yaptığı şeylerden bahsediyor. Alper kendini gerçekleştirmiş, kendi olabilmiş, bir birey olabilmiş bir çocuk. Mustafa öyle tarif ediyor. Hatta şu anda Alper yeni bir işe başlayacak. Yani üniversiteyi bitirmiş, yüksek lisansını, doktorasını yapmış ve Amerika'da bir iş teklifi almış. Bu işe başlamadan önce de hayali olan dünya turunu gerçekleştiriyor şu anda. Bahar hemen içinden düşündüğünü sesli olarak ifade ediyor. Ailesi zengin olmalı. Mustafa da tabii sana göre öyle ama kesinlikle öyle değil. Çünkü Alper kendi işini kendi gören bir çocuk. 7 yıl boyunca bu seyahat için para biriktirmiş. Ama kendisi olamamış, kendini gerçekleştirememiş, hayattan ne istediğini bilmeyen insanlar ceplerinde para dolu olsa Alper'in şu anda yaptığı bu seyahati yapamazlar. İnsan ne istediğini bilmiyorsa bahçesindeki çiçeklerin bile keyfini çıkaramaz gibi bir cümle söylüyor Mustafa. Ve Alper'in böyle bir çocuk olmasını sağlayan şeyin annesinin daha o ilkokul 1. sınıftayken yaptığı doğrular olduğunu, belki daha öncesinde de ama burada ilkokul 1. sınıfta bir şey yaptığını, yani bir tutum sergilediğini söylüyor ve Bahar'a şöyle soruyor. Şimdi düşün, ilkokul 1. sınıfa giden bir çocuğun var. Çocuğun gözlük takıyor ve bir gün eve geldiğinde diyor ki anne ben sınıfın en arkasında oturuyorum, tahtayı göremiyorum. Orada Bahar'a soruyor, ben de size soruyorum. Böyle bir durumda siz ne yapardınız? Alışık olduğumuz, neredeyse annelerin tümünün yaptığı bir tutumu söylüyor orada. Hemen öğretmeni arar, bu problemi telefonla çözer. Ya da sonraki gün mutlaka çocuğun elinden tutup okula gider, öğretmeniyle konuşur. Genelde yapılan bu. Ya ben de 14 yıllık öğretmenliğim ve 13 yıllık idareciliğim döneminde hep gördüğüm bu oldu maalesef. Peki böylece çocuğumuza ne öğretmiş oluyoruz? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Kitapta Mustafa sık sık diyor ki Bahar'a, çocuğunun bugününü değil, gelecekteki mutluluğunu düşünen bir anne olursan ancak iyi bir anne olabilirsin. Ve bunun üzerine Mustafa şöyle söylüyor Bahar'a, problem çözme becerisini küçük yaşlarda öğrenmiş bir çocukla geç yaşlarda bunu öğrenmeye çalışan bir kişi asla aynı olamaz. Kesinlikle de öyle. Yani benim de düşüncem, çocuklarımız problem çözmeyi ne kadar erken yaşlarda öğrenirlerse gelecek hayatlarında karşılaştıkları problemleri de bu kadar kolaylıkla çözebilirler. Çünkü hayatın tamamı karşımıza çıkan irili ufaklı pek çok problemle dolu. Hayatımız problemlere nasıl tepki vereceğimizle şekillenir. Mutluluk çözülemeyen problemlerin olduğu yerde asla bulunmaz.
Yani çocuğunuzun yüzü asıksa veya ağlıyorsa bir problem yaşıyordur. İstediği olmuyordur bir engel sebebiyle. Bir annenin içgüdüleri sebebiyle ve sevgisiyle yaptığı şey çocuğunun o anda yaşadığı mutsuzluğa son vermek. Doğru olduğuna inanarak yaptığı ama çocuğuna en büyük zararı da verdiği nokta işte tam da burası. Gözyaşını silersen, yalan söyleyerek teselli edersen, onun yerine problemini çözersen sadece o anı kurtarırsın ve geleceğinde mutsuz olmasına sen sebep olursun. Çünkü gelecekte ardı ardına sayısız kez yaşayacağı problemlerde sen yanında olmayacaksın. Kendi başına o problemlerle başa çıkabilecek becerisi gelişmemişse çocuğunun geleceğini mahveden bir anne olursun maalesef, diyor Bahar'a. Ve şöyle devam ediyor diyalog. Günümüzde anne babalar çocuklarının IQ'sunun yüksek olmasıyla övünürler. Yani IQ'su yüksek çocuklar onların çocukları ve çok zekiler. Fakat bilimsel tanımıyla IQ'ya baktığımızda IQ problem çözme becerisini gösteren bir birim. Eğer siz çocuğunuzun yerine problemleri çözer, onun bu becerisini kullanmasına ve geliştirmesine izin vermezseniz IQ'su öyle bir kutuda açılmadan durur. Ve şöyle bir soru soruyor. Çocuğuna böyle bir kötülük yapmaya hiçbir annenin yüreği el vermez değil mi diye soruyor Bahar'a. Kitabın yine ilerleyen bölümlerinde kitap böyle bazen geçmişe bazen günümüze gelerek ilerliyor. Bir bölümde Öykü ve annesi kaldırımda yürüyorlar. Öykü bir oyun geliştirmiş, taşlara basarak zıplayarak yürürken düşüyor. Hafifçe dizi yaralanıyor. Annesi içi kan ağlasa da hemen yanına koşmuyor. Öykü'ye soruyor, iyi misin? Biraz canı yanmış. Bir süre sonra yerinden kalkıyor. Silkelenerek iyiyim anne diyor. Annesi tekrar soruyor, iyi misin? Bir hastaneye gitmemiz gerekir mi? Öykü de hayır iyiyim. O zaman yakında bir eczaneye gidebiliriz. Pansuman yapılabilir diyor. Eczaneye gidiyorlar. Öykü eczacıdaki görevliyle kendi konuşuyor direkt. Biraz düştüm, bacağımı incittim, pansuman yapabilir miyiz diye soruyor. Ve eczacı da gerçekten şaşırıyor. Yani herkes alışık değil. Yani bizim toplumumuzda böyle bir şeye kimse alışık değil gerçekten. Burada yine kendi problemiyle kendi başa çıkmayı, kendi probleme kendi çözüm üretmeyi çocuğuna öğretmeye çalışan bir anne görüyoruz. Burada şöyle söylüyor Bahar'a Mustafa. Senin bile hayal edemeyeceğin çözümler üretir. Çözüm üretmesine izin verirsen tabii. Evet, günümüzde annelerin çocuğuna olan sevgisi sebebiyle yaptığı en büyük hatanın burada sürekli çocuğun yerine problemleri çözerek çocuğun problem çözme becerisinin gelişmeden kalmasına, ileride de problemlerini çözememesine vurgu yapıyor kitapta sürekli. Ve Bahar'a şunu söylüyor: İçgüdülerine yenilme doğru olanı yaparken. Ona olan sevgini terbiye edebildiğin sürece iyi bir anne olacaksın. Ve orada Bahar'a bir soru soruyor. Sevgin çocuğuna zarar verebilir mi?
Aynı soruyu ben de size sormak istiyorum. Sevginiz çocuğunuza zarar verebilir mi? Bahar da şöyle cevap. Sevgim çocuğuma nasıl zarar verebilir ki? Mümkün değil. Onun tek ihtiyacı olan benim sevgim ve sonsuza kadar alacak. Çok iddialı bir söz ama pek çok annenin de böyle düşündüğünden eminim ben. Ve Mustafa ona çok çarpıcı bir şey söylüyor. Çocuk sahibi olmuş annelerin birçoğu senin gibi düşünüyor. Şu sonsuz sevginiz pek işe yaramamış gibi görünüyor. Hepinizde olan bu içgüdü fark yaratsaydı eğer, bunu her çocukta görmüş olurduk. Daha doğrusu büyümüş, adam olmuş her yetişkinde. Hiç olmazsa bir kısmında. Annelik gerçek bir profesyonellik gerektirir. Çocuğuna olan sevgin bu profesyonelliği zedeleyecek olursa annelik yapmış olmazsın. Kendi çocuğuna, onun geleceğine zarar veren biri olursun. Çocuğuma iyilik yapıyorum, annelik yapıyorum derken aslında ona ne büyük kötülük yaptığının farkında bile olmayabilirsin. Daha da acısı var, çocuğun doğuştan gelen tüm o hayal gücü, yaratıcılık ve problem çözme potansiyellerini hiç kullanmadan sıradan bir birey olarak yetişmesine sebep olursun. Halbuki o yetenekler bir elmas gibi ortaya çıkmayı bekler. Ama senin sevgin sebebiyle üzerine attığın toprağın altında sonsuza kadar kalabilir. Yani burada tespitler gerçekten çok çarpıcı. Dedim ya, yani kitapta o kadar çok şey var ki atlamak istemediğim pek çok şey var maalesef. O yüzden biraz uzun oluyor. Daha önce de söylemiştim. Mustafa Alper'den sık sık bahsediyor ve hatırlarsanız Rukiye Hanım'ın ilkokul 1. sınıftayken yaptığı bir doğrudan bahsediyor ve Alper'in kendini gerçekleştirmiş bir çocuk olmasını buna bağlıyor. Evet, Alper ilkokul 1. sınıftayken en arkada oturuyor. Gözlük kullanan bir çocuk. Yanında bir arkadaşı var ama arkadaşı bir süredir okulda değil. Alper tahtayı oradan göremediği için sürekli arkadaşından tahtadaki yazılanları yazarak, açığı böyle kapatarak devam ediyormuş. Ama arkadaşı okulda olmadığı bu süre zarfında Alper tahtayı göremediği için, yazamadığı için ve bir önündeki arkadaşları da defterlerini kapattığı için bir türlü göremiyor ve bir süre sonra öğretmeni ödevlerini yapmadığı, parmak kaldırmadığı, derse katılmadığı için dikkatini çekiyor öğretmenini. Ve bir gün Alper eve geldiğinde işte bir şeyler yerlerken annesi yemek masasında Alper'e bir soru soruyor. Okul nasıldı? Okul nasıl gidiyor? O da gayet iyi anne diyerek geçiştirmek istiyor. Annesi ama öğretmenini öyle düşünmüyor. Konuşmuyormuşsun, hiç derse katılmıyormuşsun, tahtadakileri yazmıyormuşsun dediğinde Alper hemen yapıştırıyor. Ben biliyorsun gözlük kullanıyorum. Öğretmen beni en arkaya oturdu. Anne ben göremiyorum. Kendince içinden şöyle düşünüyor. Tamam, problemi anneme anlattım. Şimdi diğer veliler gibi işte Sahra'nın annesi, sınıfta Sahra diye bir kız var. Sahra'nın annesi gibi annem de yarın gider bu problemi çözer. Oh artık problem benden çıktı gibi düşünüyor. Ama annesi hiç de öyle düşünmüyor. Alper bir süre sonra annesinin öyle düşünmediğini anlıyor. Nasıl yani diyor, ben mi halledeceğim bu problemi diyor. Ben mi konuşmalıyım? Annesi de diyor ki okuyup başarılı bir çocuk olmak istiyor musun? Cevap evet.
O zaman bu problemi kendin çözmelisin. Senin sınıfın, senin problemin. Evet, benimle konuşabilirsin, çözüm yolları arayabiliriz ama bu problem senin ve bu problemi sen çözmelisin diyor Alper'e. Ve Alper sonraki gün birkaç gün içinde değişik çözüm yolları arıyor. İşe yaramıyor. Annesine gelip anlatıyor. Annesi de vazgeçemezsin yani bu kadar basit mi vazgeçeceksin diyerek onu yüreklendiriyor. Ve problem böyle işte birkaç farklı deneme deneme derken Alper problemini çok güzel bir şekilde çözüyor. Yani kitabı okuduğunuzda göreceksiniz ki problemi gerçekten çok güzel bir şekilde çözüyor. Yani daha önce söylediğim, paylaştığım şu cümle, senin bile hayal edemeyeceğin çözümler üretir eğer çözüm üretmesine izin verirsen. Yani bu kitap gerçekten bu konuda çok güzel örneklerle dolu. Her satırı güzel. Size tekrar tekrar söylemek istiyorum. Kitaptan aldığım gerçekten çok fazla not var ama şöyle süreye baktığımda oldukça uzun bir video oldu. Yani benim amacım tabii kitabı size satır satır anlatmak değildi. Ama yine biraz uzun oldu, farkındayım. Amacım sizde bir farkındalık oluşturmak. Ben kendim kitabı beğendim. Belki merak eder okursunuz. Belki siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Herkesin hayata bakışı farklı. Ama benim kanalı açarkenki amacım da buydu. Yani farkındalık oluşturmak, bilinç kazandırmak. Çünkü bir problemin insan önce farkına varması gerekir. Yani ilk aşama nedir? Bilinç kazanmak, farkındalık oluşturmak. Benim de kanalı açarken, işte bu videoları çekerken tek amacım sizlerde bilinç oluşturmak. Umarım kitabı alıp okursunuz. Tabii şunu söylemiyoruz, yani burada yazılan her şeyi ya da burada paylaşılan, öne çıkarılan her şeyi birebir alıp kullanın demiyorum. Zaten hiçbir şeyde böyle yapmamalıyız. Öğrendiğimiz, karşımıza çıkan bazı çözümler, öneriler olacak. Bunları alıp kendimiz özümseyip, analiz edip, kendimize göre yorumlayıp hayatımıza öyle uyarlamalıyız. Yoksa birebir alıp hemen uygulamaya kalkarsak bu oturmayacaktır yani. O yüzden benim size tavsiyem, önünüze ne çıkarsa çıksın, okuyun, inceleyin ama kendi sentezinizi, kendi yorumunuzu yapın ve kendinize öyle uyarlayın. Böyle çok daha faydalı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.